Hoş geldin.
Nereden? İstanbul'dayım abi. Sağ ol, hoş geldin.
Merhabalar. Abi ne haber? Hocam nasılsın, iyi misin? İyi vallahi.
Maşallah.
İyiyim vallahi.
İyi gördüm, iyi gördüm.
Müdürüm nasılsınız? İyi, sağ olun. Çocuklar nasılsınız?
Bugün savunma ordusuna güç katacak genç bir arkadaşımızın bürosunun açılışında bulunmanın mutluluğu, huzuru ve gururu içerisindeyiz.
Ben onun için hayırlı bir iş olmasını istiyorum. İlimizde güçlü bir e, avukatlık kadrosu bahsetti Sayın Baro Başkanımız. Oraya bir avukat kardeşimiz daha katıldı. Kırklareli'mizde e, güzel hizmetler yapmasını, kendi açısından ve ailesi açısından da hayırlı işler olmasını temenni ediyorum. Kırklareli hayırlı uğurlu olsun.
Bekleyin sıranızı Fikri Bey lütfen.
Buradan arkadaşlar.